Haydi bakalım, noodle günü bugün. Akşam saatinde noodle yiyen bir bebişlerim var.
Bakın noodle.
Çılgın Efe, ne yiyorsun sen? Noodle mu yiyorsun? Buraya bak bakayım bir. Ye bakalım. Görsünler hadi. Aferin sana. Naz, sen ye bakayım. Aferin sana. Nasıl tadı, güzel mi? Arkadaşlar balkonda yiyor Efe ile Naz. Çiçeklerin arasında. Çiçeklerimiz de çok güzel.
Arkadaşlar annem şu an beni kandırıyor çünkü babam geldi.
<laughs> Evet, babası geldi. Zil çaldığında dedim ki babası değil. Yanlış basmışlar dedim. Şaka yaptım anneciğim.
Heh, babam geldi.
Naz düşecektin az daha. <laughs> Hadi sen de mamanı ye Naz.
Arkadaşlar bakın, yani normal bir mahalle noodle.
Bir de seni şöyle çekelim.
Ne yiyor?
Noodle mu yiyorsunuz Naz?
Videoyu kapat bir videoyu.
Üç.
Arkadaşlar bu sonuna geldik. Şimdi noodle yiyorduk. Şimdi bitti noodle'ımız. Hem yapacağız.
Evet, şimdi ne diyoruz?
Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Bildirimleri açık tutun arkadaşlar.